Şimdi burayı mı önce eş şey yaptınız?
Bura pencere yeri.
He, pencereyi de burayı kırdınız ya böyle.
Hı hı.
Ya beni gibi çekme, babama gönder.
Tamam, seni de çekiyor zaten.
Ha, bisikleti koymuş.
Babama mı gönder?
He.
Bak buraya da çekme.
Buraları yaptınız.
Yeşil abi.
Tavanı.
Yeşil abi.
Emre anlatsana, sen rehbersin. Yolu göster gel.
Bir
Burası ne hakkı?
mutfak.
Ha, mutfak.
Havuz değil, gerektir. Fistan değil, gerektir.
Hı hı. Burada pencere.
Beni çeksene. Abi. Beni çek.
Banyoya doğru gidelim.
Dur beni çek.
Tamam, sen git önden, seni çekeyim. Tarif et banyoyu.
Burası banyo. Bak beni çek.
Tamam.
Bak.
Daha hiçbir şey yok.
Abi.
<laughs> Banyo.
Götür burada gösterecek hiçbir şey yok.
Evet, fayans yollanacak.
Bomboş bir. Heh, bunu da seyrettim.
<laughs> Şofben gelecek.
Hı.
Pimapen yaptırılacak. Şurada bir delik var. Buradan bir şey geliyor. Su enerjisi öyle.
Peki, enerji.
Çardak.
Ee,
Enerji.
Buraya çardak yapılacak.
burada mı şimdi yap?
Baba, baba. Buraya çardak yapılacak abi.
Ee, bura dışarı
Çek.
Bu da neresi?
gidiyor burada. Mereğin üstü.
Çardak yapılacak.
Çardak yapılacakmış.